Merhaba arkadaşlar. Şimdi
Şimdi İklim'in en sevdiği oyuncak unicorn'du bebeklikten beri. Alptuğ'un da en sevdiği oyuncak dinozorlar. Şimdi de dinozorları dizeceğiz. İklim ve Alptuğ'un sevdiği oyuncakları diziyoruz. Ay, hepsini getir anneciğim buraya. Hepsini getir. Oturarak dizebilirsin. Bunlar minicik dinozorlar ya. Evet. Heh. İklim sen de yardım etsene anneciğim kardeşine.
Durmayan dinozor var.
Onu baban durdurur, merak etme.
Bu durmuyor. Duruyor.
Bakın ne kadar çok dinozor. Aslında bunun siyahı da vardı. Şu dinozorun siyahını da almıştım ben.
Evet. Bebek dinozor.
O acaba? Aa, bebek dinozora bakın. Aa, bir şey söyleyeceğim. Dinozor yumurtası vardı ya. Dinozor yumurtasının içine sığar ha o minik dinozor, değil mi?
Baba şunu durdurur musun?
Babası, o dinozoru durdurur musun lütfen?
O zor duruyor babacığım.
O ellerinden yardım alacak.
Evet, ellerinden yardım alınca duruyor. Evet, bak durdu. Ne kadar çok dinozor var. Ama bunun böyle siyah olanı da vardı. Bakın iki tane uçan dinozor.
Bunun mavi eşyası da var.
Ha, o ejderha ama değil mi? Ejderhası da var Alptuğ'un.
Bunlar, arkadaşlar bu biliyor musunuz? Bunun kuyruğu şelki değiştirebiliyor çelik.
Evet, Alptuğ onunla oynadıkça şekil değiştirebiliyor kuyruğu.
Şekil.
Bakın bu küçük dinozorları çok küçükken almıştı babası. Daha sonra tabii bir pakette Alptuğ çok istediği için sonradan aldı. Bu dinozoru kim aldı oğlum, hatırlıyor musun?
Baba.
Peluş dinozoru. <laughs> Evet, anneannen aldı.
Anneannem. Arkadaşlar bakın bunları biz hep gittiğimiz marketten aldık bunları.
Evet.
Tabii ki de mavi.
Evet, mavi bir marketten aldık. Rengini hatırlıyorlar.
Arkadaşlar bunu da bana, bunları da Zeynep dayım hediye etti bana.
Evet.
Zeynep. Bu benim, bu da Altuğ'un.
Ne kadar çok dinozorları varmış değil mi? Aslında bakın çok güzel bir tane oyun kurabiliriz.
Evet.
Mesela bu dinozorun yumurtası var, tamam mı? O dinozorun yumurtasına bu bebek dinozor sığabilir.
Evet.
Ve bu dinozor yumurtadan çıkabilir değil mi anneciğim?
Evet.
Öyle bir oyun kurabiliriz, tamam mı? Aklımızda olsun. Şimdi biz o dinozorun yumurtasını getirmedik çünkü o sığmıyor anneciğim.
Bu da sığabilir.
O biraz büyük geliyor. Neden? Çünkü anneciğim bu anne dinozor zaten.
O sığar, bu sığar. Aslında. Peki bu sığar.
Anne dinozor.
Bu sığar, bu babamın.
O kocaman peluş dinozor.
O.
Yumuşacık. Ah, büyük dinozor neler yapıyor böyle?
Büyük dinozora bir şeyler oldu. <laughs>
Ne oldu?
Büyük dinozor ne yaptı?
Sinirlendi mi?
Sinirlendi mi? Yaramaz dinozor. Uçan dinozor büyük dinozorun kafasına konuyordu.
Hadi hadi yeniden gidelim.
Hadi hadi yeniden dizelim. Hadi.
Hadi bakalım.
Oyunlar bozulup yapılmak içindir, eğlenmek içindir. Değil mi annem?
Çok hızlı dizelim.
Çok hızlı dizelim. Hadi çok hızlı. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Çok hızlı, çok hızlı. İşte bebeklikten beri Alptuğ'un en sevdiği oyuncaklardan bir tanesi dinozor. Tabii biraz büyüyünce süper kahramanlara doğru yol aldı bu. <laughs>
Ha, bu bundan yaramaz. Hepsi durdu.
Bak destek aldı. Durdu mu dinozorlar? Ve veda zamanı.
Bozuyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
1, 2, 3.
<laughs>